Changing twenty-four seven, I want you here. I hope you feel the same thing. I want you to be the one that's on my mind, on my mind, on my mind. I want you to be there on a Monday night, Tuesday night, every.
Ya inşallah annem şimdi gelip kızım şimdi uyuyacağız demez ya. Çok önemli bir şey yapıyorum. Dünyanın gerçekten en önemli şeyini yapıyorum. İnşallah gelmez annem. İnşallah Allah'ım, inşallah annem gelmesin. Annesinin gülü. Ya Allah'ım sen niye hiçbir zaman benim dualarımı kabul etmiyorsun ya? Annem geldi. Hmm. Kızım ne oldu? Niye üzüldün sen? Anne sen niye geldin? Niye gelmeyeyim kızım? Niye geldin anne? Sen bak ee, bu kapının dışına valla şey yazacağım. Milliler buraya giyemez yazacağım ya. Niye geliyorsun? Kızım çünkü uyku vakti. Ay! Kızım ne oluyor? Anne! Anne şu an korktuğum başıma geldi. Kızım ama uyumamız gerekiyor. Ne korktuğum başına geldi? Prudence her gece uyuyoruz. Bu gece de uyuyacağız anneciğim. Kapat şu telefonu da. Anne! Ben burada dünyanın en önemli şeyini yapıyordum. Niye kapattın telefonumu? Bakayım ne yapıyormuşsun? Tabii ki de ne yapabilirsin Prudence? Queen Halam'ın Instagram'ında geziyorsun. Ne yapabilirsin? Evet, dünyanın en önemli şeyi bir kere o. Kızım bak ben sinirleniyorum. Ver bakayım şunu. Sinirlensen ne olur ya? Sinirlensen ne olur? Zaten geldin beni bu yaya uyutacaksın. Daha kötü ne yapabilirsin ki? Uyumuyorum bana ne? Kızım gel buraya Prudence. Uyumayacağım bana ne bana ne bana ne? Bana ne? Ay Nicholas da yok. Anne Nicholas da uyumamış. Bak Nicholas da yatağında yok. Ben niye uyuyorum? Çünkü Nicholas şu an tuvalette. Babası onu tuvalete götürdü ve sütünü hazırlıyor. Ben de senin sütünü hazırlayacağım. Tuvalete gideceğiz, uyuyacağız. Hayır. Hadi. Hadi bakalım gidiyoruz tuvalete. Hayır. Uyuş ya. Üf üf. Canım çok sıkıyor ya. Bugün hiçbir şey yapamadım neredeyse. Video da çekemedim zaten. Eğlenceyi oyan hiçbir şey de yapamadım. Şimdi de annem gelecek uyuyalım diyeceğiz. Bir günüm boşa gitti. Hmm, yaşlanıyorum. Yaşlanıyorum ve günlerim boşa geçiyor. Hmm. Cincilli çıngıyam. En sevdiğim cincilli çıngıyam. Bugün benim yanımda ol sen. Bari cincilli çıngıyamla oynayayım da neşem yerime gelsin. Neşem yerime de gelmiyor cincilli çıngıyakla oynayınca. Ne yapsam ki acaba ya? Uf, Başka çaren kay kaymadı Prudence. Başka çaren kalmadı. Sessizce şuradaki çiçekli pufun üstüne oturup kaderine teslim olacaksın. Annen gelecek ve sana hadi uyuyacağız kızım diyecek. Sen de kaderine teslim olacaksın. Yapacak bir şey yok. Oturup burada kaderime teslim olacağım ve ecelimin gelmesini bekleyeceğim. Ecelim geldi galiba. Olamaz. Prudence! Prudence aç kapıyı. Bu ne yani? Ano! Bu Queen Halam'ın sesine benzemiyor mu ya? Vay ya, Queen Halam'ın sesine benziyor. Hayır hayır. Hayır hayır. Bu beynimin bana oynadığı bir oyun. Kesinlikle kapıyı açmamalıyım. Orada annem var. Hatta annem sırf kapıyı açayım diye Queen Halam'ın taklidini bile yapabilir. Queen Halam'ı çok sevdiğimi bildiği için. Hıh. Kesinlikle annem telefondan Queen Halam'ın sesini açmıştı. Açmamalıyım kapıyı. Prudence, Prudence halacığım benim, aç kapıyı. Lan bu ne kadar gerçekçi ya. Yok yok canım, ben şizofren değilim yani, hoş yani ben şizofren değilim. Vallahi billahi Queen Halam'ın sesini duyuyorum. Lan bu Queen Halam mı yoksa? Queen Hala? Çıkıt. Queen Hala sen misin? Prudence niye kapıyı açmıyorsun? Ağaç oldum burada. Geliyorlar Prudence, çabuk saklanmalıyız. Queen Hala, Bismillahirrahmanirrahim. Birincisi senin bizim evimizde ne işin var? İkincisi bu gerçekten sen misin? Üçüncüsü elindekiler ne? Halacığım, e, evet ben bu gece sizin evinizde kalmaya geldim ya. Bu gece bizim evimizde mi kalmaya geldin? <gasps> Queen Hala, sen bu odadan içeri giydiğin ana dek bu gün dünyanın en sıkıcı günüydü ama dünyanın en eğlenceli günü olmak üzere şu an hissediyorum. İyi ki geldin. Ay halacığım benim. Canım benim, bak nasıl ben geldim diye mutlu oldu ya, yerim seni Prudence. Pijama partisi mi yapacağız hala? Evet Prudence, pijama partisi yapacağız ama annenin görmemesi lazım. Şunları al hemen. Odanın anahtarı nerede? Odanın anahtarı nerede? Çabuk kilitlememiz lazım annen gelmeden. Odamın, odamın anahtarı burada hala. Tamam dur ben alayım. Tamam kilitliyorum. Çık çık çık. Bakayım. <gasps> Oh, hala inanmıyorum. En çok sevdiğim şeyleri almışsın. Evet, odanın kapısını da kilitledik halacığım. Şu anahtarı da tekrar şuraya koyalım. Ne güzel pembe anahtar. Evet, odamın anahtarı da pembe. Çünkü ben pembe rengini seveyim. Evet, koyalım bunu da buraya. Pijama partisine hazır mısın Prudence Night King? Hazırım Toca Life Queen. Ha!
Kim o? Queen sen mi varsın içeride? Queen ya. Yine uyuma vakti geldi diyecek bir şey yap. Tamam halacığım tamam, sen merak etme, ben seni uyutur muyum işte? Queen hala ama sakın uyanık kaldığımızı söyleme, tamam mı? Halacığım hala yeğen arasında olur mu öyle şeyler? Sen bana bırak. Sen bana bırak, ben halledeceğim. Yaşa be Queen hala. E, efendim Milicim. Queen şu kapıyı e, bir açabilir misiniz? Prudence'ın uyku saati geldi de. Açamayız biz e, Prudence'la beraber uyuyacağız da kimse bizi rahatsız etmesin diye kapıyı kilitledik. Şu anda bir daha açmakla uğraşamam Miliciğim. He. E, ama uyuyorsunuz değil mi? Çünkü uyusa, uyku saati geldi. Çok bilmiş. Çok biliyorsun sen. Uyuduk canım uyuduk. Ee, hiç merak etme sen, uyuduk biz. Hem, pekala. İyi geceler anneciğim, o zaman ben e, gidiyorum. Git git anne git. Tamam. İyi geceler öpücüğü istemiyor musun anneciğim? Yok anne istemiyorum. Ben Queen Halam'ın yanındayım şu anda. İyi geceler öpücüğüne gerek yok. O bana iyi geceler öpücüğü verir. Peki o zaman öyle olsun anneciğim. Ee, ben gidiyorum, iyi geceler. Evet. Pijama partisi. İyi ki geldin Queen Hala. Don din don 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 don din don. Bitti. Alkış alalım. Alkışlasanıza lan. Bay Maviş. Köpek. Yumurta şeklindeki yaşaya benzeyen mutant. Yanağında kalpleri olan yeni aldığım oyuncak. Alkışlasana. Annemin çok pahalı at şeklindeki biblosu alkışlasana. Niye hiçbirinizi alkışlamıyorsunuz? Kötü mü yaptım yoksa? Yok arkadaş yok, ben böyle peri kızı olamam. Hiç kimseye söylemediğim bir gizli hayalim vardı. Herkes dansçı olacağımı sanıyordu ama ben aslında peri kızı olacağım ama müzik aleti çalamayan peri kızı mı oluyor ya? Hmm, kimse alkışlamıyor beni. Nicholas da yok ki. Nicholas da dışarı çıktı. Babamla beraber. Ben böyle burada evde kaldım. Çok sıkıcı. Keşke ben de onunla gitseydim. Hmm. Ya annem nerede ya? Annem niye alkışlamıyor beni? Anne! Neredesin? Buradayım kızım. Yemek yapıyorum. Ne oldu? Anne. Anne yemek mi yapıyorsun? Anne. Anne bunlar ne? Yemek kızım, yemek yapıyorum. Hem bak video çekiyorum burada. Yemek yapma videosu. Yüklemeyeceğim ama yine de çekiyorum. Belki bir gün yüklerim diye. Anne ne? Anne. Sen benimle dalga mı geçiyorsun anne? Bana ciddi ciddi akşam yemeğinde bunları yedirmeyeceksin değil mi anne? Yedireceğim kızım, çok sağlıklı bak, avokado, pırasa, hıyar, ondan sonra ıspanak. Çok sağlıklı anneciğim. Anne bunların hepsi yeşil. Bunlarla her şey yeşil videosu çekili. Ay bak görünce midem bulandı, ben de yeşile düştüm. Anne biz bunları mı yiyeceğiz? Çok kötü. Iy, aç şunu da. Ben yemem ya.
Nasıl yemezsin anneciğim? Sen ne bekliyordun? Hamburger bekliyordum. Ondan sonra cips bekliyordum. Lazanya bekliyordum anne. Bak düşündükçe çok güzel. Cipsler, çikolatalar, şekerler, dondurmalar, jelibonlar. Çok güzel. Haribo. Haribo yerdik anne. Akşam yemeğinde Haribo. Evet, olamaz mı? Bence olabilir. Olamaz kızım. Niye olamaz? Yemeyeceğim ben bunları. Başka bir şey hazırlamadım kızım. Aç kalmak istemiyorsan bunları yiyeceksin Prudence'cığım. Yemeyeceğim. Benimle iddialaşma Prudence, yani yiyeceksin. Yemeyeceğim. Çok sağlıklı bir kere yiyeceksin büyümen için. Yemeyeceğim. Evet anneciğim, aç bakalım ağzını kocaman. A yap A. I. Aç bak, aç anneciğim, avokado püresi çok sağlıklı bir tanem benim, aç ağzını, çok sağlıklı bu.
Al bakalım ye oğlum. Ye.
I always say what I'm feeling. I was born without a zip on my mouth. Sometimes I don't even mean it. It takes a little while to figure me out. I like my coffee with two sugars in it. High heels and my jewelry dripping, drinking, I get all fired up. Hey, hey, hey. Insecure, but I'm working with it. Many things I could get rid of. Ain't nobody give it up. I made a few mistakes I regret it nightly. I broke a couple hearts and I wear on my sleeve. My mama always said, girl, you're trouble in. And now I wonder, could you fall for a woman like me? And every time we touch, boy, you make me feel weak. I can tell you're shy and I think you're so sweet. Spending every night undercover, still I wonder, could you fall for a woman like me? Woman like me, like a woman like me, la la la, woman like me, like a woman like me, la la la, woman like me, like a woman like me, la la la, woman like me, like a woman like me.
Prudence çok güzeldi, mükemmeldi. Teşekkürler, teşekkürler. Hepinizi konserime geldiğiniz için teşekkür edeyim. İlk defa konserim bu kadar kalabalık oluyor. Prudence Hanım, size hayranız. Evet, kesinlikle size hayranız. Bunca yıllık hayatımda bu kadar güzel şarkı duymamıştım. Vallahi konseriniz çok pahalıydı ama ödediğim paraya değdiğini hissediyorum şu anda. Gerçekten mükemmeldiniz Prudence Hanım. Hey dostum, bu harikaydı. Bunu kesinlikle bir daha yapmalısın. Bir sonraki konserine de geleceğim. Gerçekten hepiniz beğendiniz mi? İnanamıyorum. İnanamıyorum. Bu benim verdiğim ilk konserdi ve ilk defa bu kadar kalabalık koydu. Size çok teşekkür ediyorum hayranlarım. Sizi çok seviyorum. Biz de seni seviyoruz Prudence. İyi ki varsınız. Beni Prudence yapan sizsiniz. Aa!
Prudence lütfen çıkışta bir imza alabilir miyiz? Evet Prudence, kesinlikle senden bir imza almak istiyorum. Hov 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 hov. Elbette, elbette hepinize imza vereceğim ama şimdi değil. E, çünkü şimdi e, ben acıktım. E, Queena'ya. Efendim tatlım. Queena'ya ben acıktım. E, o zaman konseri bitirelim. Evet arkadaşlar, konser bitmiştir, dağılabilirsiniz. Dağılın. Doğru ya, bunlar oyuncaktı. Kendim rolü o kadar kaptırdım ki. Prudence gel halacığım, kay. Geliyorum. Mükemmeldin halacığım. Gerçekten öyle miydim hala? Evet halacığım, mükemmeldin. Hatta seni defalarca kez alkışlamak istiyorum şu anda. Gerçekten mükemmel bir sesin var. Coştum yani. Katy Perry'nin ya da Ariana Grande'nin konserine gitsem bu kadar güzel yapamazlardı Prudence. Sen kraliçesin. Ya teşekkür ederim hala. Evet mükemmeldin halacığım ama artık şu tacımı geri alabilir miyim lütfen? E, Toca Boca verdi de bunu bana. Ay bir işin hala da bir gün benim de öyle bir tacım olacak değil mi? Evet halacığım, kesinlikle senin de öyle bir tacın olacak. Gözlüğünü buraya bırakmışsın. Ve onu takayım ben. Heh. Hadi inelim. Haya, sence bir sonraki konserime kaç kişi gelecek? Halacığım bence bilet fiyatları o kadar pahalı olmasa birçok kişi gelir mesela. Bilet fiyatları tükenir. Bilet fiyatlarının o kadar pahalı olmasa bence. Bilet fiyatlarım çok mu pahalı hala? Evet halacığım, yani bir tane çikolata veren konsere girebilir yazmışsın. Çikolata fiyatları ne kadar pahalı oldu sen biliyor musun? Ne kadar pahalı oldu hala? Ama bana ne haya, yani o kadar performans sergiliyorum ben. Kaç gün uykusuz kaldım, çalıştım bu performansa, senin haberin var mı? Ne diye hazırlandım? Boş boş gelsinler diye mi hazırlandım? Bir ücreti olacak tabii ki. Yani ben çikolataya bayılayım. Bak çikolata dedim, yine karnım acıktı. O kadar konser verdik. Yemek yemeliyim ben. Evet yemek yemelisin halacığım. Ama hala bak, sakın sen de annem gibi öyle yeşil brokoli falan çıkarma, ıspanak falan çok iğrenç ya. Tabii ki de brokoli pişirmeyeceğim sana halacığım. Yaşasın! Sen dünyanın en iyi halası, şimdi ne yiyeceğiz peki? Hamburger. Oley! Hamburger sipariş edeceğim. Bir burger sipariş edeceğim ve yanına da Kitty Burger'den patates ve yanına da tatlı olarak Hello Kitty'li kurabiye alacağım senin için. Ya hala sen çok iyisin ya. İyi ki annem de evde yok. İyi ki yoklar da eve gelince üst katı o kadar dağıttığımızı görünce ne yapacaklar acaba? Konser verdik deyiş. Allah Allah, ben hiç konser veremem mi sanki? Verirsin alıcım, niye veremiyorsun? Neyse ben şimdi yemeklerimizi sipariş ediyorum. Oley!
Hmm, lezzetli mi Prudence? Evet anne evet çok lezzetli. Durmadan yiyorum hatta. Halacığım yavaş ye boğulacaksın. Hala ne yavaş yemesi Allah aşkına. Annem gelecek şimdi. Yeme bunları sağlıklı şeyler ye diyecek. Yemeyeceğim hiçbirini. Bak hepsini sildim süpürdüm. <laughs> Prudence ne yaptın halacığım? Ne yaptın? Yedim hala yedim. Sen hep bize gel tamam mı? Sen annem hiç böyle şeyler sipariş etmiyor. Tamam halacığım ben hep size gelirim o zaman. Anne sana ne, ne yediriyor ya böyle? Vallahi senin yediğin kadar güzel şeyler yediğime değil kesin halacığım. Afiyet olsun Prudence'cığım. Tamam hala. Ben şimdi enerjimi aldım. Çok enerjiyim. Sesim de yerine geldi gibi bak. bir, iki, üç. Ahem, ahem. Bak sesim de çok güzel halacığım. Üst kata çıkıp bir daha konser verelim seninle. Hadi. Tamam halacığım verelim. Hadi çıkalım. Tacı da bana ver. Al bakalım tacı da. Gidiyoruz. Bunu da al halacığım, bunu unutma. Hadi gidiyoruz. Aç lan kapıyı. Anne bu ne ya? Resmen bebek şapkası hiç güzel durmadı ve ayrıca sayı değil anne. Hiç uyumlu değil. Sevmedim ben bunu. Çıkartacağım. Anne. Anne sen beni duyuyor musun? Kızım neyini sevmedin? Anne neyini sevmemiş olabilirim sence? Bebek şapkası gibi duyuyor. Ayrıca şey değil, hiç uyumlu değil. Sevmedim ya. Kızım ama yani hava ne kadar soğuk görmüyor musun? Prudence takmak zorundasın bere. Hava soğuk mu? Hava soğuk mu? Emin misin soğuk olduğuna? Evet anneciğim çok soğuk. Yani tamam şimdi güneş gibi görünüyor olabilir ama kesin dışarı çıktığımızda yağmur yağacak, kıyamet kopacak, şimşekler çakacak. Çok soğuk olacak anneciğim. Ben senin hasta olma riskini göze alamam. O yüzden e, böyle giyineceksin. Anne zaten giydirdin bana şu yağmurluk gibi şeyi. Tamam hayır bu güzel bu şeyi ama bari üstüne de sayı bir şey giyeyim anne. Anneciğim üzgünüm sarı beremiz yok yani bulamadım. Kışlıkları da zaten yeni çıkardım. Bak bunu tak, bu çok güzel. Anne Allah aşkına bu ne? Bu benim kafamdan büyük anne. Ayrıca mor ve sayı ne alaka? Anneciğim buna da küçük diyordun. Bunu tak o zaman, bak bu pembe, sen seversin hem pembeyi. Anne hiç güzel değil. Tamam anneciğim o zaman sonuncusu olarak şunu dene bak. Bak tavşan ne güzel oldun. Hem kulaklarını da korur, kula- kulaklarını da üşümez, boynun da üşümez. Çok güzel anneciğim, böyle çıkıyoruz dışarı. Hayır. Evet geç kalıyoruz Prudence. Senin şeyinle uğraşamam. Hadi anneciğim çıkıyoruz. Ya anne hayır. Çok rezil olacağım ben. Rezil olmazsın anneciğim. Hadi çıkıyoruz. Hayır. Ya çok sıcak zaten yanıyorum.
Hay ya, vay ya, kombinim çok güzel oldu. Normalde şu üstümdeki sayı şeyi kendime çok yakıştıramadım ama bu emzik ve saçıma taktığım şu şeyle çok güzel oldu hala. Ay halacığım benim, sen, sen ne giysen yakışıyor da böyle bir ayrı tatlı oldun. Ne kadar tatlı oldun. İkimizi bilerek sarı, sarı giydirdim uyumlu olalım diye. Ya ya çok güzel. Ama biz dışarı çıkınca üşümeyeceğiz mi hala? Annem hep öyle diyor çünkü. Ya halacığım annen çok biliyor ya. Çok biliyor senin annen. Dışarısı da hava çok sıcak. Hatta mont giysek yanarız o derece. Pişeriz, tavuk oluruz. O kadar sıcak mı gerçekten hala? Evet halacığım çok sıcak ya. Tamam o zaman böyle giyindiğimiz iyi olmuş halacığım. Evet halacığım. Hadi gel bakalım çıkalım dışarı. Oley! A V M'ye gidiyoruz değil mi hala? Evet halacığım, ne istersen onu alacağım. Oley!